Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte yapması oldukça kolay bir model başlayacağız. Ee, orucumuzun on ikinci gününden Rabbim inşallah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Ee, şimdi iplerimizi göstereceğim. İpim Altın Başak'ın üç yüz seksen üç numara. Bugün kırmızı, turuncu, mavi ve sarı kullanacağım. E, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapım aşamasına geçelim inşallah hanımlar. Öncelikle sık iğnemi oluşturuyorum. Kameramı şöyle bir düzeltelim. Bir adet zürafamı oluşturdum. İkinci oluşturmuş olduğum zürafadan geri dönüyorum. Bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Sonrasında tekrardan tepesine batıyorum. Bir adet daha pırpırımı oluşturuyorum. Pırpırlarınızı oldukça küçük tutun. Tekrardan tepesine batıyorum. üç adet pırpır oluşturuyorum. bir, iki, ve gördüğünüz üzere üçüncü pırpırımı da oluşturdum. Sonrasında gödenenin içine batıyorum. Bu şekilde tekrardan pırpırımı oluşturuyorum. Geri dönüyorum ve sinek kanadı oluşturuyorum. Böyle bu şekilde olacak. Arasına dokuz adet zürafamı oluşturacağım.
İplerin hepsi birbirine girdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve gördüğünüz üzere dokuz adet zürafamı oluşturdum. onuncu zürafama batıyorum. Geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi tekrardan üzerine pırpırımı oluşturuyorum. Tepesine çıkıyorum. Bir adet daha pırpırımı oluşturuyorum. Tepesine batıyorum. üç adet pırpırımı oluşturuyorum. bir, iki ve üçüncü <coughs> pırpırımı da tamamladım. Özür diliyorum. Sonrasında gödeninin içine batıyorum. Pırpırımı oluşturuyorum. Tekrardan tepesine batıyorum ve sinek kanadımı oluşturuyorum. Taban kısmım bu şekilde. Ben taban kısmımı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz üzere ben taban kısmını tamamladım ve geldim. Şöyle sizin için de şu şekilde göstereyim. Şimdi çiçeklerimizin yapım aşamasına geçelim. Buradan hatırlarsanız bir tane sinek kanadı bırakmıştık. Öncelikle bir tane sık iğnemi oluşturacağım.
Gördüğünüz gibi sık iğnemi oluşturdum. Sonrasında beş adet pırpır yapacağım. bir, iki, üç. Bir saniye, kameram çok netleştirmiyor gibi geldi. üç, şöyle dört ve beşinci pırpırımı da gördüğünüz gibi tamamladım. Şöyle şekilde de göstereyim. Şimdi üstünün yapım aşamasına geçelim. Pembe rengimi aldım. Baştaki pırpırıma sık iğnemi oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi sanırım iplerden kaynaklı. Ee, sonrasında bir adet pırpırımı oluşturacağım. Baştaki pırpırın içine gördüğünüz gibi bir adet pırpırımı oluşturdum. İpimizi temizleyelim. Sonrasında yanındaki pırpıra zürafamı oluşturuyorum. Şöyle şu şekilde göstereyim. Sonrasında baştaki zürafaya atlıyorum. Şöyle. Tekrardan baştaki zürafaya bir adet pırpır oluşturuyorum. Bu şekilde.
Ve sonuna kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sonrasında tekrardan baştaki zürafamıza atlıyoruz. Pırpırımı oluşturuyorum. Tepesi bir adet kalana kadar, yani bir adet zürafa kalana kadar bu şekilde devam edeceğim. Geri dönüyorum. iki adet bu sefer pırpırımı oluşturuyorum. bir, iki. Alttaki gödeneğe pırpırımı oluşturuyorum. Bu şekilde iğnenizle düzeltebilirsiniz. Bir sonraki gödeneğe atlıyorum. Bu şekilde bir alttakine tekrardan atlıyorum. Ve en alttaki pırpırımın içine tekrardan atlayıp bu şekilde bir adet daha oluşturdum. Şöyle şu şekilde göstereyim. Şimdi bir diğer rengimizi yapalım. Evet, ben sarılarımı tamamladım ve geldim kamera arkasında. Şimdi sizinle birlikte bir diğer rengimizi yapacağım. Ortadakini atlıyorum. Oraya mavi yapacağım.
Öncelikle sık iğnemi oluşturuyorum. Sonrasında pırpırımı yapıyorum ve zürafalarımı oluşturuyorum. Şöyle göstereyim tekrardan. Sonrasında baştaki zürafama geri dönüyorum. Bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Zürafalarımı yapacağım. Tekrardan baştaki zürafama geri döndüm. Pırpırımı oluşturuyorum. Her bir başa döndüğümüzde pırpırımızı oluşturacağız. En son bu taraftaki pırpırlarımızı oluşturacağız. Başta bir adet kalana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Tekrardan pırpırımı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi bir adet kaldı. Bir adet kaldıktan sonra iki adet yapıyoruz pırpırımızı. Bir ve iki adet pırpırımızı tek kalan yuvanın içine yaptık. Şimdi bir alttaki gödenimin içine batıyorum. Buradaki pırpırı ayarlayın. Elinizle de ayarlayabilirsiniz. Bir alttaki gödeneme tekrardan batıyorum.
Bir alttakine de battım. Sondaki oluşturmuş olduğum pırpırın içine tekrardan bir adet daha batıyorum. Ve gördüğünüz üzere bademim oluşmuş oluyor. Şimdi bir diğer rengini de tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım ve geldim. Şöyle şu şekilde kameramın ışığını yakayım. Tripodumun ekran görüntüsü almak isteyenler için de şu şekilde yakınlaştırayım. Model oldukça basit arkadaşlar. Şu şekilde ters tarafına gitmek isteyenler için mavim biraz büyük olmuş, ipinden kaynaklı sanırım. Ya da yapmamdan kaynaklı diyebilirim. Ee, şöyle şu şekilde sizin için tekrardan yakınlaştırayım. Ben bu modeli yazması karşı taraftan iki yüz kırk liradan aşağı kesinlikle yapmazdım. Çünkü gerçekten bu şekilde bu sıklıklarla çok uğraştırıcı bir model. Şöyle bir daha göstereyim. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız da şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki iğneoyası videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.